Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Egg Wars, evet.
Aynen. Evet.
Ee, yanımızda Kadir var kanka, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gençler Magic açtım hepsi.
Ah.
Umarım iyi bir oyun olur ve video çıkar. Hadi bakalım.
Aynen.
Ve bu arada arada sırada mikrofon kapatabilirim çünkü o da baskın yiyorum, neyse.
Bu niye iki leveldi? Git lan buradan.
Neyse dur bakayım, ortaya direkt rushlayayım.
Adamlardan biri ortaya gidiyor, sen de ortaya gitsene.
Behind you. Bakalım, ortaya yol yapıyorum. Yapıyorum Mert.
Hmm.
Ama lag var bende ya. Blok koyarken bug alıyor, düşüyorum ben.
Yan tarafta Türk varmış.
Hayvan.
Aynen aynen, bende de oluyor ya.
Abi server'ın şeyi ya.
Kötü bir bug bu.
Hayvan gibi şey yapıyorlar. Neyse.
Oh, tamam. Abi Egg'i kaplayacak mı bunlar acaba? Evet, lag girdi biraz. Ve yine o da baskın ediyor ya. Neyse ben ke- şey yapıyorum. E, set falan çekip senin yanına, senin yanına geliyorum senin. Ya. Çabuk ol kanka, çabuk ol. Sen ortaya gitmedin mi? Oğlum böyle tek başıma konuşunca bir değişik oluyor lan. <laughs> Çabuk çabuk ortaya git. Ya ulan. Kazmayı yapmayın. Ee, ben şu Cihanlara bir gitmeyi deneyeceğim de. Allah. Abi buradan geçemiyor musunuz ya? Ciddi misiniz siz? Kanka yardım.
Geldim baba. Hadi bakalım, ortaya geliyorum.
Çabuk yardım. Bize adam geliyor, bize adam geliyor, bize adam geliyor.
Gelsin gelsin gelsin.
Çabuk çabuk tutun.
Gelsin gelsin gelsin. Hadi bakalım gel. Hadi gel. Şuna vuruyorum bir tane uçsun.
O oha!
Belanı.
<laughs>
Nasıl düşürdüm ama. Adamlar. Efso.
Adam nasıl atladı lan? Öyle bir cesaret yok.
Efso.
Ben oradan atlamazdım ben.
Ben atladım. Ortaya geliyorum.
Adamlara gidiyorum, adamlara gidiyorum, adamlara gidiyorum.
Git git, peşinde adam var.
Cihanlara gidiyorum, biliyorum.
Hop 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 hop.
Abi hadi.
Allahu Akbar.
Dur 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 dur. Kırdım. Lan ben, lan Allah belanı. Şu, şu yukarı çıkanı devirmemiz lazım.
Malsınız işte diyor. <laughs> Kanka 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 adam dönüyor, adam dönüyor. Attım. Tamam. Tamam, Cihan G G oldu ya. Tamam, Cihan'ı temizledim kanka, geliyorum. Ya da sarıya mı gitsem lan? Tamam, ben de senin arkandayım. Çabuk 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 çabuk. Abi ya. Öf. <laughs> Sen de mi öldün? Ölmemişsin. Oğlum ya neyse. Senin yüzünden orada düştüm lan. Senin yüzünden önümü göremedim. Fuck you.
Kanka sen koru koru. Sen rushlama.
Yok, ben de rushlayacağım. Ortaya gidip gold falan getir bari. Hadi. Çabuk ol. Lan bizim egg patladı sandım he. Şöyle durayım da bari yolu göreyim. Hmm. Lan. Gittim otuz bir tane havuç aldım yanlışlıkla. Bizim adam ölmüş lan. Sen de ölmüş. Kırdın değil mi? Aynen. Tamam. Şimdi sarı kaldı. Yok, biz sarıyız. Lan! Senin niye canın gitti? Neyse ben gidiyorum. Oha!
Kaz itizler. Çünkü yüksekten düştüm ve laglı oldum.
Oğlum kırmızı da kırmızı da tamam tamam kırmızı da katliam var ha.
Ondan şey oldu. Ne, ne diyorsun? Kırmızının kırmızısına neyse tamam geldim.
O lan bir dakika. Ee, sarıya gel, sarıya sarıya ben gidiyorum. Bu yeşilli bizim adam mı? Aa pardon, green'e gidiyorum ben. İki kişiler lan zaten, anında ölürler ha. Ben green'e giriyorum. Giriyorum abi, girdim girdim. Kırdım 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 kırdım. Şerefsizler. Kanka tamam kırdım. So- lan! Lan beni koru, beni koru, beni koru. Kanka oğlum nasıl Egg'i kırdırıyorsunuz? Hadi oradan gerizekalı Egg'i kırmaya çalışıyor. Ben de atacağım. İçinden geçeceğim. Ana eli lan lan sen öldürmüşsün ya, ben de elimle öldürdüm sana. Ee, neyse. Şimdi kanka herkesin egg'i kırık da biz dört kişiyiz, tamam.
Yok artık.
Güzel.
Neyse ya bu elimizde yukarıda adam var. Bu bizim adam mı lan?
Aynen. Oğlum bak işte. Optifine yok mu?
Yok dedim ya oğlum, kuramadım anasını.
Video başlamadan önce sen de benim o mu Optifine vardı.
Oğlum Optifine hata verdi anasını satayım. Kurmadı bir şey dedi. Successful demedi yani normalde. O adam bizdenmiş lan, titanyum.
Tamam tamam.
Hadi ya rushlayak abi, boş ver ya.
Tamam tamam. Lan dur.
Ben gidiyorum Mert.
Tamam ben de bir kazma alıp geliyorum hemen.
Kazma.
yedi, sekiz, dokuz, on.
Yürüdüm. De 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 de.
Geliyorum. Video kaç dakika olmuş?
Abi zaten kaç kişi kalmış? Dört kişi kalmış ya. Hadi.
Video on dört dakika olmuş. Yok lan dur. Ee, birazı tabii kesilecek.
Manyak mısın lan?
<laughs>
Mert, are you şizofren?
Allah! Tamam.
Mert neredesin?
Ölmedim ölmedim.
Diamond topluyorum ben.
Tamam. Ortada bir adam var, o sensin. Tamam.
Bizim adam da var.
Redlere gel, redlere.
Go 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 go, rush rush rush.
Rush B, rush B. Come on motherfucker.
Push push push. Push. Selam motherfucker. Geldi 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 Mert, ölme bak.
Biliyorum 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 gör.
<gasps> Lag oldu, lag'dan düştüm. Bak lag'dan düştüm. Anasını satayım böyle server'ın ya.
Senin ağzına.
Anasını satayım ya.
Tamam adamı öldürdüm birini.
Adam var önde direkt. Anasını satayım ya.
Biliyorum, mal biliyorum.
Bu hayvan gibi bu yapıyorlar ya. Beni gördün mü sen düşerken?
Hmm.
Neden? Yukarıdan tepene atlayacak. Tepene atlayacak.
Biliyorum biliyorum.
Tepene atlayacak. Atladı geldi arkana.
Biliyorum.
Arkana bak. Arkana bak. <laughs> Selamünaleyküm abi diyorsun.
Şu an çok zor durumdayım. Lan kırılmadı ya. Aha atladım. Attım. Oba. Baba Pro bugün de.
Baba yorgun.
Baba yorgun.
Oha kazandık. Helalsin.
Lan of of ne biçim kastı dur. Oha oha lan ölüyorum.
<laughs> Herkes her <laughs> düştü.
P C öldü, P C öldü. <laughs>
Evet gençler, bugün de böyleydi. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı e, ve videoların devamını istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum.
Hoşçakalın.
Drop it.